Programda farklı lezzetler olsun istedim. Seyircilerimize de farklı tarifler olsun istedim. Renkli olsun diye, farklı olsun diye ben bu şekilde sunmak istiyorum.
İkiye bölmedi.
Şu an bu bak bir çatal aldım ben.
Canım, Temmuz ayında değiliz.
Bu bir kabak böyle midir?
Bakın kış gelmiş. Kasım ayındayız.
Şimdi kabağı yapabilecek bir şey yok. Normal yeşil kabağı almış, şey yapmış. Yani onun zaten kalınlığı belli buradaki şeylerin. O sizin dediğiniz evet.
Evet.
Orijinalinde birazcık daha ince bir kabak oluyor ama onu da Antakya'da zaten. Burada nerede? Ha siz bulurum getiririm derseniz bir şey diyemeyiz. Şimdi siz böyle derseniz sizin gelininizden de sizin dediğiniz gibi kabak bekleriz biz.
Ya bak nasıl yani Antakya'da diyorsun var.
Şimdi burada normal bulduğu yeşil kabaktan.
Burada da var. Tamam yeşil kabak zaten.
Tamam ama onu şimdi uzunluğuna ince kesemez ki, kalınlığı belli.
Bunu biraz daha uzun olabilirdi. Daha ince olabilirdi. Bir de bu kadar da hani çok ince yapmış.
Ama onu diyorsan bizim Antep'te normal boyu bu kadarcık.
Evet.
Böyle küçük.
Tabii küçük kabakları diyorsunuz değil mi?
Evet.
Dolma,
Onu da
Tamam öyle yok.
kuru dolma yaptığınız. O başka.
Burası İstanbul biliyorsunuz.
bir kabağı üçe böleriz.
Biliyorum tabii ki.
Alabilir miyim Zuhal Hanım?
Üçe böleriz.
40 senedir İstanbul'da yaşıyorum ben
Ama
Daha yemedik diye.
de.
yok gerçekten bu yemekte bütün kabak.
Ha, tamam.
Hani şey özelliği oldu.
Evet.
Tabii sizin o Antep'in kuru dolmalık kabağından değil zaten.
Bir de şey içinin fıstığı, dolmalık fıstığı.
Değil, yok hayır.
Yok, fıstık yok değil içinde. Tarifte yok.
Ondan değil.
Ha, tarifinizde yok.
Baktığımız tarifte fıstık yok.
Peki.
Şimdi özel sosumu koyuyorum. Bunu hamburgerle ya da o atıştırmalık şeyler, mozzarella, tavuğum ya da soğan halkamla bandırıp yenebiliyor. Bu sos bana aittir.
Ben beğenmedim.
Niye?
Neden?
İçi yine tuzlu olmuş. Hamur işini hiç beğenmedim. Hiç güzel olmamış.
Neyin güzel olmamış?
Bakacağız siz ne yemek yapacaksınız.
İçi de güzel olmamış.
Bakacağız.
Kabak da yine içi tuzlu olmuş.
Ya tuza taktınız siz.
İçi çok mu?
Tadı tuzu yok.
Tadı tuzu yok.
Evet, tadı tuzu yok.
Tadı tuzu yok. Tadı tuzu yok. Bir daha tadar mısınız?
Evet, tadı tuzu yok.
Hiç yemediniz ki tadı tuzu yok diyorsunuz.
Ben yedim yedim, bir tanesini yedim.
50-50 öteye beriye ondan sonra tadı tuzu yok.
Hayır, tadı tuzu yok.
Tadı tuzu yok mu Fatma?
Beğenirsem derim beğendim canım.
Hamuru kendi açmış,
Evet.
Evet.
buharda pişirmiş ama sert olmuş hamuru.
Evet.
Ama
İnce, güzel,
Ama öyle şimdi
Sert değil.
güzel, ince.
haşlayınca biraz daha yumuşak olur.
Evet, yumuşak olması
Sert diyorlar ve tatsız.
Ama pislik bekliyor hani.
gerek.
Şu an arka ama şeyde de bekledi.
Yumuşak olması gerek.
Bu anda piştiği anda getirip koymuş olsaydım o öyle sert olmazdı.
Evet.
Yani hamuru açmam, hani kalınlığı, içinin lezzeti, tuzu, baharatı nasıl olmuş?
Evet.
Tatsız tuzsuz dedi Sakine Hanım, bir tat alamamış.
Gerçekten mi?
Evet.
Ben de inanamadım.
Nasıl öyle bir şey olabilir ki? Yani ben buna o kadar emek verdim. Her şeyimin tuzuna baktım. Özellikle kendim baktım. Anneme de hani annem tuzsuz hiç yok.
Hamur işinin tadı tuzu hiç yok.
Bence o sizin yani damak tadınıza göre o zaman diyeyim, ne diyeyim.
Yok, damak tadına değil.
Onun içinde bal kabağı var. Bir şey söyleyeceğim.
Hayır, hayır, hayır.
Bal kabağında zaten şeker, biber, tatlı bir tadı var. Nasıl tadı olmayabilir ki? Ben anlamadım.
Bilmiyorum. İşte.
Bal kabağı var, kıyma var, soğan var, baharatlar var, karabiber var, kırmızı biber var.
Tamam her şeysi var ama bana kabak tuzlu geldi.
Sarımsağın tozunun baharatını bile koydum ben.
Bana kabak tuzlu geldi.
Bize gelmedi.
Bunu da ne tadı var ne tuzu var hiç yani.
Tat tuz alamadınız mı mantıdan?
Sana
Münevver Hanım beğendi.
Hiç mi?
Yo, ben ilk defa yedim kabaklı mantıyı. Güzel olmuş. Eline sağlık.
Siz beğendiniz mi Fatma?
Afiyet olsun.
afiyet
Ben ilk
Ama
olsun.
defa yedim, biraz şirmen gibi geldi.
kabağı beğenmedim.
Yani tuzu falan yerinde ama hamur buharda piştiği
Ya, güzel.
Şimdi
için yumuşak olması gerekti.
bir de farklı
Öyle ilk defa
Daha
şey olduğu için,
yediğim için.
da nasıl yumuşak olabilir ki?
yani farklı mantı olduğu için
Bir de iki kıyma bir arada. Onun tadı.
Ha bir de onu söylüyorlar. Hem dolma hem mantı kıymalı ikisi bir arada dedi.
Evet, iki kıyma. Evet, iki kıyma bir arada. Yoksa bizim Antep'te çok sevdiğimiz bir ana yemektir. Özellikle gelen misafire. İçine biz ceviz koyarız. Nohut değil.
Evet.
Peki ne koyabilirdim ben bu kabağın yanına?
Evet ama bu.
Artık
boş kabaklı mantı mı yiyecektiniz?
Ne koyayım? Börek mi yapacaktım?
yok artık o sizin yaptığınız yemek türlerini ben nasıl şey yapayım?
Yani şunu ben menümü şuna göre seçtim. Bu programın izleyicisi hep izliyorum.
Evet.
Umarım sizler de öylesinizdir.
Evet.
Sağ ol canım.
Aynı olan çorbayı, aynı olan böreği, aynı olan kebaptır, köfteyi hiçbirini yapmak istemedim. Salatam dahil, tatlım da dahil.
Bravo, iyi yapmışsın. Vallahi evet. İyi ki yapmamışsın daha doğrusu.
Aynen öyle.
Çünkü her gün mercimek çorbası,
Gerçekten biz de sıkıldık aynı şeylerden. Vallahi biraz farklı şey. Bakın hanımlar, ben hep şunu söylüyorum. Kendinizi kapatmayın. Ön yargılı olmayın. Bilmediğiniz, duymadığınız yemeklere karşı lütfen peşin hükümlü davranmayın. Biz öyle yapıyoruz, biz de böyle diye elinizin tersiyle itmeyin. Şimdi nasıl tat tuz alamıyorsunuz anlamadım.
Ben, evet.
Yani hepimiz alıyoruz bir tat. Siz nasıl bir tat alamıyorsunuz?
Yani işine geldikleri
Enteresan. Yani
yani tat
gibi.
Hamur işiniz güzel olmamış.
almamanız için sadece ben bunun içine tuz, hiçbir şey koymayıp kabağı önünüze haşlayıp getirmiş
Ondan söylüyorum.
50 tane şey var, hiçbir şeyden tat alamadınız mı?
olsaydım o zaman deseniz evet haklısınız, kabağı sadece haşladım getirdim önünüze koydum derdim. O kadar malzeme koydum, o kadar şey.
Hayır, mantıdan da hiçbir tat alamamış.
İşte ben de onu diyorum.
Tadı tuzu yok.
Mantıyı beğenmedim. Biraz kabak da iyi, kabak tuzlu.
Tadı tuzu yok. Ya az önce diyor tadı
Tuzlu.
Tuzlu yani bence siz tuzsuz.
tuzu yok diyor. Tansiyon hastasıyım diyorsunuz, tadı tuzu yok diyorsunuz.
Evet. Evet.
Tuzsuz diyorsunuz, yiyin işte.
Bak mantınızda bak mantınızda hiç güzel yani tadı tuzu yok mantının hiç.
Tadı tuzu yok diyorsunuz. Tuzu karıştırmayın. Tadı yok diyebilirsiniz. Tadı tuzu yok, öyle olmaz.
Mantının tadı tuzu yok mu?
Evet hiç tadı tuzu yok.
Ya bak şimdi.
Oo.
Böyle bir hamur önümüze gelmiş.
Hamur.
Evet. Biraz kıyma koymuş.
İçinde yarım kilo kıyma var ya.
Önümüze
He, biraz
Kıymanın hiç ne tadı var ne tuzu var.
gelmiş demeyin, kendi adınıza konuşun. Önüme gelmiş deyin bence. Çünkü Münevver Hanım'dı değil mi?
Hiç. Ben beğenmedim.
Ben beğendim mantısını.
Yani.
Yok ben
afiyet olsun.
Ben de beğendim.
Vallahi ben
mantısı güzel.
Hanımlar da beğendiler galiba, değil mi?
Kabak dolman değil kızım ama
Ben yok beğenmedim Zuhal
Ha, siz
mantıyı beğendim.
Hanım.
mantıyı da beğenmediniz.
Eline sağlık.
Beğenmedim.
Fatma Hanım, siz beğendiniz mi?
Mantıyı et biraz hamuru sert olmuş.
Üstü kurumuş.
Yoksa
ya o bir tik pek bir tik
O mantının mı? Kabağı nasıl buldunuz? Çünkü duyamadım da ben.
Kabağı tuzlu bulmadım ben.
Ha.
Yani kabağın
Lezzeti?
Yo, hepimiz tuzunu normal bulduk.
içi çok, ben çok biraz hamur gibi içi olmuş.
Sakine Hanım hariç.
Böyle kıyması falan güzel olmamış. Ama tuzlu bulmadım ben kabağını.
Sosunu falan biraz daha bol olabilirdi. Domates sosu falan üstüne gezdirebilirdi.
Gezdirmiş
Ya
Yaptı.
işte.
gezdirdim zaten.
Ben biliyorum ben.
Yüzüyor ne güzel içinde.
Bol bol koydum. Evet, o yüzden hani sizin yorumunuzu gerçekten çok şey
Bol bol koymuş.
Evet ben biliyorum.
yapmak istiyorum. Çünkü çok yapıyorum ve yiyor, yedim dediğinize göre ben
Ama tuzlu bulmadım. Yedim ben haksızlık olmasın diye 3 kaşık da aldım. Bak yarısını kestim.
anladım. İçi hamur gibi mi oldu dediniz? Hamur gibi miydi?
Çok böyle yapışmış sulu gibi.
Neden onu açıklayabilirim. Şöyle söyleyeyim. Bu şey kırık nohuttan yapılıyormuş ve ben hiçbir yerde kırık nohut bulamadım.
Evet.
Hiçbir aktarda da gittiğim yerde biz duymadık diyen aktarlar bile oldu.
Evet, hiç duymamışlar.
Nohutumu ben burada aldım. Haşladıktan sonra elimle, blenderle biraz onu ikiye bölmeye, şey yapmaya çalıştım.
2 saat pişirdik işte. Beton.
Peki alabilirsin ara yemekleri.
Ya o yüzden bir tık şey olmuş olabilir.
Tabii ki zaten onu da beklemiyoruz.
Alayım ben.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Şöyle
Ellerine sağlık.
Ha ben Sakine Hanım'ın yorumuna takıldım.
afiyet olsun.
Yani hiç tat tuz alamadım demek ne demek yani?
Yani bu tat tuz deyince
Hiç bu kadar şey var içinde nasıl alamadınız?
Var ama güzel olmamış.
Siz hariç herkes bir tat aldı yani.
yok bir tuzlu.
Kimisi kabak tadı aldı.
Pardon, siz konuşurken konuşabilir miyim ben?
Buyurun buyurun. Yo yo buyurun buyurun. Evet buyurun.
Bir tuzlu diyorsunuz, bir tuzsuz diyorsunuz. Ya bu yemeğin bir usulü kaidesi var.
Ben de anlamadım. Tat tuz yok diyorsunuz, ondan sonra da tuzu çok kaçmış diyorsunuz.
Ya tat tuz.
Yerken böyle düşünerek.
Yani tadı yok, tadı tadı.
Tamam canım, bakacağız hafta içi. Tadı var mı, tuzu var mı, biberi var mı?
Bir yemeğin güzel bir tadı olur.
Var, gayet güzel.
Yani hiç tat tuz alamaması için kabağı sırf böyle suda haşlayıp önüne koymuş olsaydım deseydi o zaman şey hak verirdim ama bence gelini korumak için böyle söylüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.